C S U das auch so sieht, dass das eine Sozialleistung ist.
Siyah-sarı koalisyon hükümeti tarihi bir oy düşüşü yaşıyor. Buna göre sekiz yıl aradan sonra ilk kez muhalefette yer alan Sosyal Demokrat Parti Yeşiller Partisi ikilisinin elde ettiği oy oranı iktidardaki koalisyon partilerini geçti.
Langsam aus wie Germany's Next Top Model.
Alman birinci Devlet Kanalı A R D'de yayınlanan Almanya Trendi isimli kamuoyu araştırmasına göre Birlik Partileri geçen aya oranla iki puan gerileyerek halktan sadece yüzde otuz bir destek alabildi. Liberaller ise yüzde beşlik oy oranıyla son aylarda olduğu gibi şok düşüşler yaşamaya devam etti. Merkel-Westerwelle ikilisinin başında bulunduğu iktidar hükümetinin oy toplamının yüzde otuz altıya gerilemesi ise dikkat çekti. yirmi yedi Eylül iki bin dokuzda yapılan genel seçimlere kıyasla mevcut ikilinin on bir ayda kaybettiği oy oranı ise yüzde on ikiden fazla olarak kayda geçti. Diğer taraftansa aynı araştırmada oylarını yüzde birlik artışla otuz bire yükseltmeyi başaran Sosyal Demokratlar, C D U C S U ile aynı seviyeye gelmeyi başardı. Buna göre S P D Kasım iki bin altıdan beri ilk defa Birlik Partilerinin gerisine düşmedi.
Koalition ganz deutlich weiterhin Motor der Erneuerung.
Yeşiller Partisi'ne verilen halk desteği ise yüzde on yedi ile rekor seviyeye ulaştı. Kırmızı Yeşil ikili sekiz yıl aradan sonra ilk defa oy oranını birlikte yüzde kırk sekize yükseltti.
Beantwortet. Dort hinten steht ein Monitor.
İlgili araştırmada yer alan ifadeye göre hafta sonunda genel seçimler yapılsa Merkel hükümeti görevi S P D Yeşiller ikilisine bırakmak zorunda kalacak.
Deutschland ohne Ende.